Değil
Aa, burada bir tane... <gasps> Allah belanı versin. Tuzağa düştü.
mi?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar önce. Bugün arkadaşlar Backplay serverında Survival Games oynuyoruz ve yanımda Yusuf Emre var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
O zaman arkadaşlar hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce ne yapsınlar kanka videoya?
Videoya beğensinler ve yorum yazsınlar ve abone olsunlar.
Aynen. Like atsınlar. Aynen. Bu arada arkadaşlar sağ üstte çıkan, şurada çıkan yani i butonuna basıp Yusuf Emre'nin kanalına abone olmayı unutmayın. O zaman hadi hemen videoya geçelim.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see.
Evet arkadaşlar, Survival Games'e girdik ve pack'imi değiştirdim. Bu pack'in de indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanka sen neredesin? Oha yani. Sen benim yanıma geleceksin mi yoksa ben mi senin yanına geleyim?
Ben senin yanına geleyim. En güvenli yol.
Tamam. Ben buradan yine yukarı çıkayım.
Sen ölme, ben tokatlıyorum, kaçıyorum.
Tamam. Ben nereye gidiyorum ya? 20'ye gidiyorum yani.
Gir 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 gir.
Sandık var ya. Arkadaşlar siz de Survival Games oynamak isterseniz bu server'ın adresini yazın.
Buldum.
i.backplay.com
Ben de taş kılıç işte tahta kılıç.
.net yani. Yukarı buradan gidelim kanka.
Gidelim.
Burada bir şey yok. Enes Batur'un ilk videosu burada oynamamış mıydı?
Bu map'ti galiba, tam bilmiyorum.
Ya yine parkur yapacağız ya. Hop. Burada bir tane de sandık var ve iyi şeyler çıktı. Kanka al sana altın chest plate. Kanka attım oraya.
Sağ aga.
Hep demir kapılar. Bu arada arkadaşlar bu video 25 like gelirse devama gelecek. Yukarıya çıkalım. Sandık var burada. Ben bu haritayı iyi biliyorum. Ha, adam geldi.
Adam var. Yukarı çıkma.
Yukarıda mı?
Evet, yukarıda, aşağı in.
Oha.
Öldürebilirsem çok iyi olur. Öldüremedim ya. Ben keşke de almasayım. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu sefer bu bölüm map'e denk geldik. Buz map'e. Bu map'i ben biliyorum. Burada çok tuzak var. Hemen öleceğiz galiba.
Ben burada noob gibi düşerim.
Gel kanka yanıma. Şuraya gideceğiz. Şuraya. Burada tuzaklar var.
Kaç et.
Sandık buldum. Ve tekli olta çıkardım. Süper bir şey. Burada sandık var.
Gidecek yer yok lan. Eşyam yok.
Kanka al.
Arkana bak.
Al bir de şunu al. Don attım sana, don.
Donsuz geçene kafa bulur.
<laughs> Bu ne? Developer Secret.
Kanka gel ortaya.
Her şeyi sömürmüşlerdir kesin. Ama altta da chest var. Bakayım. Aha.
Ses buldum lan.
Oha, alttaki chestleri almamışlar. Altta çok iyi şeyler var.
Geldim geldim geldim. Bekle lan, bana da bırak. Don bari benim olsun. Donum var lan.
Kılıcım nerede benim? Aa, kılıcımı attım yanlışlıkla.
Gel, gel.
Burada saklansak mı?
Aynen lan, burada saklanalım ama aşağı.
Yok, görürler kanka, gel.
Kanka sen misin?
Gel gel. Adam mı o? Yok.
Kanka çıkalım bence buradan biz. Allah rızası için.
Burada tuzak var. Aha, tuzak. Ana güzel. Aa, olta. Kanka iki yer açılıyor burada. İki tane yer. Ya da bir tane mi? Yukarıda açılıyor bir de.
Çıktım.
Aa, burada bir tane. <gasps> Allah belanı versin. Tuzağa düştüm.
Değil mi?
Seni izliyorum. İleride şey var kanka. Oraya gitme.
Kanka ben... Oh, son kurtardım.
<laughs>
Kanka ne yapacağım ben?
Ortada demir setli adamlar var. Ortaya dalma. Ya bu map'i ben hiç sevmiyorum ya. Çok tuzak var.
Ben de senin burada adam. Ben değişiklik yapacağım. Dur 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 dur. Çaktırma çaktırma çaktırma. Arkadan gidip trolleyeyim mi bunu? Hı?
Kime?
Tuzaklı yer orası değil mi?
Orası kanka. Aa, adam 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 kaç kaç kaç. Ok atıyor.
Adam arkam.
Katniss yiyeceksin. Katniss yiyeceksin.
Oha, Katniss yedi. Neyse arkadaşlar. 3. partla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3. parta geldik ve bu nasıl bir map ya? Kanka burada az chest var. Ortaya dalamayız burada.
Arkaya.
Sen beni gördün mü?
Hayır. Neredesin?
Arkana bak, arkana. Gel.
Geldim geldim geldim. Kaç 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 kaç. Rush.
İleri ileri ileri. Ortaya dalamayız burada ya. Gel şuraya çıkalım kanka. Burada kesin bir yerde sandık var. Aha, orada sandık var. Yok, sandık değilmiş. Ama burada bir yerde sandık var diye hatırlıyorum ben. Aha burada kanka, burada gel.
Ben bu haritayı hiç bilmiyorum.
Ama bu sandıkta çok iyi bir şey yok. Yukarılarda en çok sandık oluyordu.
Nasıl çıkacağım ben ya o kadar? Yukarı.
Sen neredesin kanka?
Acaba.
Heh, gördüm.
Nereden nereye çıkacağımı karıştırdım ben.
Ben en yukarıya çıkıyorum şu an.
Beni bekle.
Oha, Everest'e çıktık. Oha, sandıkta don çıkardım, yaşasın. Donum var.
Onu da bulayım. Şurada bir yer var sanki.
Ben adamlara balıkla dalacağım ya.
Abi hiç kılıcım yok ki benim de.
Aha, burada merdiven var.
Düşersem çok ağlarım. Şu an en tepedeyim resmen.
Buradan buraya atlamayı denesek mi ki? Çılgınlık yapıp.
<laughs> Kanka.
Siyah.
Kanka.
Ama atlayamaz ki.
Canım çok az. Ne yapacağız biz?
Kanka şu hani adamlar şey tabut taşıyor ya.
<laughs> Evet.
İşte o montajı yapayım mı? Burada. Atlıyorum oraya. Allah, özür dilerim.
Ya vurma.
<laughs> Özür dilerim, vurdum yanlışlıkla.
Ama şurada ev var.
Ya Allah. Hazır mısınız arkadaşlar? Aha sandık.
<laughs> Ben atlamasam görmeyeceğim.
Aa, bu ne lan? Oha, yukarıda ne var? <laughs>
Bak. Ben biraz beni biraz daha tokatla, tamam mı?
Abi altın zırh buldum. Çakmak buldum.
İçeride de var.
Yay buldum.
Bunlar yansıma mı yoksa?
Hayır, yansıma değil, gerçek. Ok var. Ok atıyor.
Aa, Katniss yiyorum.
Kanka.
Aa, ben demir şey bulmuştum ya. Dur şuraya bakalım.
Kanka geliyor.
Aa.
Oh. Kanka ölüyorum.
Geliyorum geliyorum. Allah, ben kılıç buldum sandım ya. Ben de boğuluyorum.
Kanka.
Adam ama benim. Ya Allah. Oo, adamın kılıcı var. Hadi git. Yahu.
Kanka kaç sen.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Kanka. Arkanda arkanda arkanda.
Gördüm gördüm. Ama okum yok ya. Benim kılıcım hiç yok.
O ortada topalar kaçıyor.
Ya bana niye dalıyorsun? Ya. Arkadaşlar son tura giriyoruz. Son turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son tura da girdik.
Kanka.
Bu sefer ben ortaya dalacağım artık. Dalıyorum.
Hayır.
Oha ya, her şeyi alıyorlar lan.
Hayır. Alamadım.
Hayır, öleceğim öleceğim.
Öldüm.
Adam beni yumrukla öldürüyor.
Kanka kaçıyorum.
Oha ya.
Oo, tek yedim.
Tek mi? Neyse arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Çok uzatmak istemiyorum video arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünü isterseniz, Survival Games'in yani ikinci bölümünü isterseniz bu videoya 25 like atmayı unutmayın. Yusuf Emre'nin kanalında açıklamasında ve i butonunda bulabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.